Selam arkadaşlar, ben Özgür. En son videomuzdan sonra çekeceğimiz video olacak bu. Ayın on beşi on üç bin yedi yüz yirmi beş dolarda bıraktık. Bir önceki bakiyeye bakarsanız. Euro dolarda şu an bu bölgedeki yatırımcılar yüzde elli dokuzla alım yönünde gözükmekte. Şeyde ise MetaTrader olayında Şaplot'ta beş dakikada yeşille gelip giden uzun bir yol. M birde de öyle. Bunu kaçırmak istemeyiz. Hemen buradan ayarlayalım. İşte bu. on üç bin yedi yüz yirmi beşte. Peki. beşte bir deneyelim başta. Normal adımlarını uygulayalım. on üç bin yedi yüz yirmi beş dolarla başladık. on üç saymazsanız yedi yüz yirmi beş dolar. Bakalım video sonunda nereye gelebileceğiz. Sizi sıkmayayım. Ara ara videoyu durdurayım. Evet, on sekiz on yedi saniye kaldı. on beş. Biz diğer olayı hazırlayalım. Kaybedebilir, gelebilir son anda. Bakın altmış altı. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Son anda bir saniye kala düştü, gitti, geldi bilemiyoruz. Bakalım. Kazandı. yedi yüz yirmi beş, yedi yüz yirmi sekiz oldu. Peki. Euro dolar. Demin biz yanlış. Ah, şuna baktık yanlışlıkla arkadaşlar. Euro dolarda normalde düşüş. Peki. Az önce <laughs> yanlış e, pariteye baktık arkadaşlar. Peki. Şimdi düşüş oynuyoruz. Normal.
Şablona göre. Şu an şurada. Bir de birden bakalım ne oluyor. Düşüş bayağı bir dakikadır. Yani bir dakikalarda düşüşler var. Evet. İnsanlar arkadaşlar biraz da şansı yaver gidecek. Az önce, <laughs> az önce yanlış yere baktık. Evet, şu an yükselme gösterdi. Şu yani. Bayağıdır bir düşüş. Evet, seksende şu an. Diğer pozisyon zaten hazır. bir, sıfır. Şimdi girdik. yirmi ile beş dolar kaybettik. yirmi koyduk. beş dakika. Bakın bu çubuklar başlamış. Fisher. bir dakika. Şu an için yolunda gidiyor ama e, tabii ki çok az bir fark var. Her şey olabilir. Hazırlayalım. yetmiş beş, altmış yedi, on saniye, on dört, on üç saniye var. İkinci takasta gördük geldi. dokuz dolar kazandık. Önce beş dolar kaybettik. yirmi beş, on üç bin yedi yüz otuz sekiz, yirmi beş ile başlamıştık. on üç dolar. bir dakikada nasıl? Böyle. beş dakikada nasıl? Böyle. Şimdi biraz artık yükseltelim. Bakiyemiz yeterli. Kasa.
Evet. Gelecektir. Yeşildir. Yani de bayağı bir farklı yeşil. Sizinle üç tane şu an e, takas açtık. Trade açtık ve üçü de geldiğini siz şahit oluyorsunuz. Tabii hiçbir şey bitmeden konuşmak da iyi değil. yetmiş iki, elli beş, dokuz, sekiz, dört, üç. Evet, üçüncü de şu an geldi. Bize on dört dolar getirdi. on üçte önce kazanmıştık. yirmi yedi dolar oldu. Kazandığına bakalım. on üç bin yedi yüz elli iki, on üç bin yedi yüz yirmi beşte yirmi yedi dolar. Bakın bitmiş pozisyonlardan görebiliriz. Evet, şurada da evet. Evet, şuradan itibaren alımda kazandı, kaybetti, kazandı, kazandı olarak görüyorsunuz. Şunu bir bekleyeyim bakayım. Bu biraz içi boş mu? Bakın ufak bir şey aldı buradan. Azıcık bekleyeyim, döneceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Onu beklerken ne olacağı, çünkü biraz karıştı orası. Amerikan doları Japon yeni hem birde hem beş dakikada bakın yeşillerle dop dolu. Onu bir denemek istiyorum. Bu euro dolara ayırmıştık burayı. Şuradan e, Amerika doları Japon yenini bulayım ve yukarı yönlü bir beş dolar atalım, bakalım ne olacak arkadaşlar. Buradan eğer güzel devam edersek buradan devam etmeyi düşünüyorum. Bakın şu an düştü biraz. Ama çıkabilir. Bu euro dolar biraz yavaş çıkar, yavaş iner. Diğerleri bakın bir anda inip bir anda çıkabiliyor. Şu. Beklememiz lazım. Yeşil de bitirebilir büyük ihtimalle.
Bir anda düşebiliyor. Hiç bu belli olmuyor. Ama yeşil de bitti ve kazandı. üç buçuk dolar aldı. yedi yüz elli yedi, elli beş, yedi yüz elli beş dolar, yirmi beş dolardı. otuz dolar. Şimdi şurada dolar ne yapıyor? Şunu sevmedim biraz. Bu ufak ufak böyle M beşte bakıyorum şu an. M beşte düşüş. M birde buraya dayanmış bakın ucu. Buradan inmiş. İnmiş inmiş. Ufak bir çıkış yapıp tekrar şu an ineceğini öngörüyoruz. İnişte olduğunu öngörüyoruz. Bir dakikada. Şimdi inişte şu an. Onu gidip hiç kaçırmadan bir yirmi atalım arkadaşlar düşüşe. Euro dolarda. Bir tur şeye yaptık. Ee, e, Amerikan doları Japon yenine yaptık. Tekrar e, Euro ve e, Amerikan dolarına döndük. Ama bizi yanılttı. Tam düşüş yapayım derken yukarı çıktı. beş dakikada henüz problem yok. Bunu bir yerlerden tabii yakalayacağız biz arkadaşlar. Bir yerlerden onu yakalayacağız. Şuralardan bir yerlerden inecektir o. kırk sekiz bakın çok yanaştı. kırk dokuz, yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz kırk dokuz. Ver aşağı kendine yavrum. Aşağı gelecek bu. Buradan inişe geçiyor. Bunu bir yerde tutacağız arkadaşlar. kırk sekiz, elli iki, elli altı çıkmış olabilir. Evet, şu an kaybetti. yirmi doları kaybetti. Biz de şu an yüzde gidiyoruz. Bir puanla şu an e, şu an eşit, şu an yükseldi.
Düşeceğini ümidimiz var ve şablon onu gösteriyor arkadaşlar. Bu alacaktır. yirmi baştan koyduk. yüz, yüz yirmi, elli bir dolar kazanacak. Eğer bu gelirse beş. Umarım son saniyelerde bir yamuk çıkarmaz. iki, bir, sıfır. Dediğimiz gibi gerçekleşti. yirmi başta koyduk. Buraya yüzde sona koyduk. yüz yirmi gider var. elli bir toplamda gelir var. Burada göreceksiniz. on üç bin sekiz yüz altıya çıktı. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Bakın hala inişte, görüyor musunuz arkadaşlar şuradan? İnişte. Onu bir kaçırmayalım arkadaşlar. Yine bir yirmi ile buraya atalım bir. Şöyle. Canlı bir şekilde trade'i izliyorsunuz şu an. E, M T dördü kullana kullana insan e, nerede ne yapacağını kendisi sezinliyor açıkçası. Öyle söyleyebilirim. E, baka baka ne yapması gerektiğini, nerede beklemesi gerektiğini aşağı yukarı anlıyor. Kendisi anlıyor ama. Başkasının demesiyle şunu şöyle yapın, şuradan girin, bak bu bununla birleşiyor, şöyle olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. İlla ki kendin deneyip sınayıp gör, görme olayına işi getireceksin yani. Bak işte bir, iki, üç, dördüncüdür. Siyah, içi boş, dolu mum. Burası kırmızı olabilir, fark etmez. yedi yüz kırk, yedi yüz kırk gri şu an. Biz hazırlayalım yine bir yüz. Umarım ama buradan geri gelir. Belki de bağlı gelecek. Bilmiyorum şu an. Şu an bağlı geldi yirmi. Yani yirmiyi tekrar bana uzattı. Böyle gözüküyor. Bağlı geldi ve aynı on üç bin sekiz yüz altı. yedi yüz yirmi beş dolardı. Ee, seksen bir dolar şu an bir kazanç var. Videomuz kaç dakika oldu? on dört dakika olmuş. Umarım sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bakalım şöyle bir. Bir dakika. Bayağı uzamış arkadaşlar. Burada sıkıntı olmaz ya. Bir daha bir yirmi ile üstüne gideceğim. Şöyle. Yani ben diyor düşüyorum diyor. Evet. Zaten kanal kanalı görüyorsunuz aşağı doğru. Ufak tefek aralarda ivmeler yapabilir. Bakın. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Hafif çıkmış, düşmüş, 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 düşmüş. Çıkmış biraz, çıkmış, düşmüş, düşmüş, çıkmış, düşmüş. Diye böyle gidiyor şimdi. Uzamış da yeşil indikatörü de. Bunlara güvenerek olabilir. Burası şu an bu şekilde olabilir.
Bir anda geriye gelebiliyor ama şu an on saniye kaldı örneğin. Bakın yine çıktı. Dayadı kafasını oraya. Geri gelecektir arkadaşlar o. O geri gelecek. Şimdi değilse az sonra. Şimdi değilse az sonra geri gelecektir. yedi yüz kırk bire kırk bir. Şimdi inceleyelim. Kaybetti. Şu an bakalım. Tekrar aşağı doğru iniş sağlayacaktır. Umarım dediğimiz gibi olur. Ve yine bir elli bir dolar koyarız. sekiz yüz elli dolara çıkar. Bunu böyle umuyoruz. Tabi hareketlidir arkadaşlar. Belli olmaz yani. yüzde yüz diye bir şey hiçbir zaman yok. Yoksa herkes multimilyoner olur, zengin olur. Koklayarak, bakarak, her işte olduğu gibi tecrübe ederek insan belli bir yere, yani ne, ne yapacağını anlayabiliyor diyebiliriz. Yeşil şu an arkadaşlar otuz sekiz. Umarım böyle biter. Ve biz de bu videoyu burada bitiririz. otuz sekizde kal. Ve kaldı. Yine bir elli bir dolar daha koyduk. Yani yirmi koyduk, yüz koyduk, yüz yirmi oldu. yüz yetmiş bir geldi. Yani elli bir dolar koydu. Evet, şimdi bitmiş pozisyonda da göstereceğim zaten. Kazandı yazısını gördük. Şimdi yük buraya işlenecektir. Veya şu an işlendi. on üç bin sekiz yüz elli yedi. yedi yüz yirmi beş dolardı. Videonun başına bakın. on üç bin yedi yüz yirmi beş dolardı. Aynı gündeyiz. on beş Ekim. Oktober. yedi yüz yirmi beş desen oradan yetmiş beş koy. Değil mi? yedi yüz yirmi beş sekiz yüz yapar. yetmiş beş öyle. elli yüz yirmi beş yedi de burada. yüz otuz iki yüz otuz üç dolar. Kaç dakikada yüz otuz üç dolar? on yedi dakikada yüz otuz üç dolar. E, fena bir para değil. Bakın bitmiş pozisyonlarda da göstereyim bunu öyle olduğunu. on beşlilere bakalım sadece. on beş öteki sayfada var mı? on beşle yok, on dört. on beşe bakalım, tekrar dönelim. Evet, şurası on beş sayfası. Şu gördüğünüz sayfa on beş Ekim sayfası. Böyle bir tablo. Bakın beş dolar on beş Ekim olduğunu görüyorsunuz. Hepsi on beş Ekim. on beş Ekim. Saatleri de belli. beş dolar kazanmış. beş dolar kaybetmiş. yirmi kazanmış. yirmi kazanmış. beş kazanmış. yirmi kaybetmiş. yüz kazanmış. yirmi bağlı gelmiş. Aynı parayı vermiş. yirmi kaybetmiş. yüz dolar kazanmış. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on trade'de yüz otuz küsür dolar para kazanmış oluyor arkadaşlar. Bugün on beş Ekim. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarınıza videolarımı önerdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni abone olan arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum. Alttaki linkleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda umarım görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.